Arkadaşlar bu oyun eskiden annemle dayım çok oynardı bu oyunu. O zamanlar böyle yokluk çoktu. Hani bir evde bir yemek yapılırdı veyahut da öbür evde şu şekil bir oyun oynarlardı aralarında. Şimdi bu oyunun adı yüzük oyunu. Ben şimdi bu elimdeki parayla saklayacağım. Bu bulmaya çalışacak. Eğer şu şekil sakladığımda ilk seferde bulursa bu başlıyor oyunu bana yapmaya. Ama bulana kadar bana puan vermek zorunda kalıyor. Şimdi ben oyunu başlıyorum. Şimdi iyi izle. Parayı bulmaya çalışacaksın Emir. Bak. Şöyle saklıyorum bak. Bakacaksın bak bak. Böyle bir, iki, bu üç. Sen bana bakıp da gülme. Bunu sen bulmaya çalış. Dört. Bu beş.
Ben buldum.
Bu altı. Bu da yüzük. Eh. Eh. Şimdi bul bakalım. Açacaksın. Vay be.
Oo.
Çektin mi? Tamam.